Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır, mayasız çok lezzetli bir poğaça tarifim var. Evet, hemen tarife geçiyorum. 2 yemek kaşığı tereyağını ocakta erittim. Ve bir kaba alıp bunu soğumaya bırakıyorum. Evet, yağım soğudu. Hatta çok az ılık. Şimdi bunu karıştırma kabına alıyorum. Üzerine küçük çay bardağıyla 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yine 1 çay bardağı yoğurt ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozu atıyorum. Şöyle bir hepsini karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı silme tuz atıyorum. Miktarını ayarlayamazsanız yarım tatlı kaşığı da olur arkadaşlar. Evet, şimdi yumurtanın beyazını ilave ediyorum. Sarısını üzeri için kullanacağım. Evet, hepsini şimdi krema kıvamına gelene kadar güzelce çırpıyorum. 2 su bardağı un koyuyorum ve artık yoğurmaya geçiyorum. Şimdi 3 su bardağından 1-2 yemek kaşığı un arttı arkadaşlar. 3 su bardağın hepsini kullanmadım. Bu kadar arttı. Elime yapışmayan yumuşak güzel bir hamur oldu. Evet, hamurum hazır. İç harcına geçiyorum. Biraz beyaz peyniri çatalla ezdim ve üzerine bir miktar kaşar peynirini bu şekilde doğruyorum dilimler halinde. Hamuru çok da dinlendirmedim. İç harcını hazırlayana kadar bekledi. Mandalina büyüklüğünde parçalar koparıyorum ve içine peynirden koyuyorum. Ve şu şekilde hafif bastırıp uç kısımlarını kapatıyorum. Ve somun şeklinde yapıyorum. Şöyle uç kısımlarını yine sivriltiyorum elimle. İç harcının gözükmemesi gerekiyor. İyice kapatalım. Evet, tepsiye yerleştiriyorum yaptıklarımı.
Dilerseniz hepsini bu şekilde somun şeklinde yapabilirsiniz. Veya şimdi yapacağım gibi yine uç kısımlarını, kenarlarını kapatıp ortasına açık bırakabilirsiniz, kayık gibi. Biraz fazla kapatın yalnız, pişerken açılıyor arkadaşlar. Veya son poğaçada yaptığım gibi bu şekilde yuvarlak da yapabilirsiniz. Evet, poğaçalarım hazır. Şipşak olan, çok kolay, çok pratik ve çok lezzetli bir poğaça. Gerçekten tereyağı ayrı bir yakışıyor buna, ayrı bir lezzet veriyor. Yumurta sarısına bir çay kaşığı pekmez atıp karıştırdım. Poğaçaların üzerine sürüyorum bunu. Şöyle çok açılan varsa kapatalım. Biraz susam ve çörek otu serptim. Çatalla üzerlerine çizik atalım yine. Evet. Poğaçalarım artık pişmeye hazır. Önceden ısıtılmış fırında 200 derecede kızarana kadar pişirdim. Çok güzel oldu. Deneyecek olanlara afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.